Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Turbo Kart Racers oynuyoruz. Turbo Kart Racers. Gerçi bu ayrı bir seri değil, mini game olarak geçiyor. Allah kahretsin, ben başlayamadım konuşurken.
Ben de ters başladım zaten.
Hadi bakalım.
Ya
Yes.
takılma oyunum. Takılma canım. Tak.
Demek öküzü gene birinci oldu galiba.
Allah Allah, herkes takmış bana ya.
Vay anasını, üç tane roket attım, kimseyi vuramadım.
Önünde çünkü kimse yok. Bak oyunun sesini kısmayı unuttum. Neyse.
You taken the lead. Şuraya bir tane muz. Aha şöyle. Bir. Aha Canberk geliyor.
Ya vurma ibne. Allah Allah ya. Adam yarışı yapamıyor. Dönüyor arkaya bana yumruk atıyor.
Ya ben sen ne dedim oğlum videolarda?
Ne?
Videolarla ilgili ben ne dedim sana? Canberk bak bir daha yaparsan.
Çok ayıp. Beni tehdit ediyorsun mu lan?
Canberk.
Ne? Terbiyesiz ya. Şerefsiz ahlak.
Orangutana bak.
Hakarette bulunuyor.
<laughs> Hakarette bulunuyor.
Ne güzel sempatik bir müziği var bunun ya. Tipe bak. Tam hatırsız.
Vurdu beni rokette.
Kim?
Orangutan geçti.
Hakarete bak şerefsiz. Takılma oyunum, takılma bak. Af harikasın oyun. Böyle devam et. Git lan.
Sen neredesin lan? Ana önüme geçmiş ya.
Ana. <laughs>
Anasını satayım, ben geride sanıyorum. Gene iki yarış yapacağız arkadaşlar bu videoda.
Ana. <laughs>
Ay bu test çiğ. Lan bir torpido gelirse var ya. Lan oğlum bu ne, her yer muz ya.
Sen bıraktın oralara maymun gibi.
Canberk birinci oldu arkadaşlar, ben ikinci oldum. Zaten.
Emin misin arkaya bir roket atarsa? Ya bu. Alkış. Daha bitiriyorum, gene bana şey atıyor.
<laughs> Lan ne gel lan, kimse sana bir şey atmadı ben.
Harika.
İşte ben ikinci.
Bir şey atmadı.
İkinci.
<laughs> Tamam.
Tipe bak.
Hemen bize ne çıktığını da görelim. Hop, ondan sonra ikinci yarışa gidelim. İşte ben bak. Bak. Kupa. Kupa. Ne geldi? Beyaz.
Hı hı.
İşte PES'teki gusüllü çocuk burada olmuyor. Hemen ikinci yarışa girip geliyoruz arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. Bu sefer Umut mikrofonunu açtı. Umut Reis.
Heh.
Heh.
Yapıyorsun. Aha başladı yarış.
Yahu.
Evet yine Canberk'e bir target. Karnımı da doyurdum. Kamu motherfucker. Gerçi daha tatlımı yemedim ama olsun.
Bunu diyeceğim.
Yahu sömürme dünyayı, sömürme.
<laughs> Dünyaya bir daha gel.
Tamam Serdar, sus lan.
Ok.
Sevgilim.
Ok ok.
<laughs> Arar.
Sevgini sikeyim senin.
Lan tamam ok ok. Anladık.
Arar bulurum yine. Lapsın. Hayır hayır hayır. Hep Canberk'in yüzünden.
Berka'da başına taş düşsün emmi.
<laughs>
Canberk kaç harfli? Canberk yedi harfli, yedi tane taş. Güzel. Ne oldu lan?
Hangi Sabri'ydi o roket atan?
Ben.
Sen olamaz.
Bilmiyorum ben. Duri duri duri.
<laughs> Ama sakız çiğniyor gene.
Evet.
<laughs> Piç.
Evet.
Sakız da doyuruyor karnını.
Sakızları yutuyor. Paket artık dünyadaki sakızlar sömürdü.
Tamam.
Sen de yemek sömürüyorsun, ne var ya?
<laughs> Yani yalan yok şimdi. Yemek birinciymiş.
At yavrum, at torpido at, at.
Yok canım, Fire Flower atacağım bir tane.
Yap oradan.
İşte ben. Düğme bir de bugün gusüllü arkadaşlar. Ona rağmen yani böyle. Adama üç tane koşan oyuncu çıktı ya PES'te. Böyle bir şey yok.
Dört tane. Birini hatırlamıyorum, dört tane. Ha oyun dondu Allah'tan.
üç oğlum üç.
Lan dört, bir tane daha vardı. Ya.
Ha, Diego Godin, Ramos.
Şey. Iniesta.
O kadar.
Biri daha vardı, kimdi o ya?
Oldu.
Kendisi dört diyor ama dördüncüyü hatırlamıyor.
İşte hatırlamıyorum dördüncü biriydi ama.
İşte. Marchisio çıktı oğlum. Bak hepsini saydım. Marchisio çıktı.
Bence Messi çıktı. Bence Messi bence. Öneri.
Ya o Serdar dalan.
Neyse atıyorsun ya dönüp. Pis herif.
Yavşak.
Kalkanım olmasa sıçtı taşa boklu paşaydı.
Piçe bak.
Ya <laughs> şaka mısınız siz amına?
Yo. Sen?
Ya <laughs>
<laughs>
Mert çıldırıyor. Marchisio çıktı.
tamam yavrum üç olsun, seni mi kıracağım? Tamam ya.
Beni mi kıracaksın koçum benim?
O bombayı atanın kafasını kırayım ama.
Ya oğlum snowball atmayın ya.
Birinci kim?
Ben.
Gogo mu ne?
Heh, ona torpido gitti.
<laughs> Ona torpido gitti.
Serdar, Serdar patladı ama.
Arkadaş böyle bir şey yok. Hayvan red misil atmışlar.
Açılır mısınız? Çıkar mısın?
Demek ki yumrukla şimdi kenara ittirecekler.
Ya
Sakin.
<laughs> Yürüyeceğim ben. Bas bas.
bas.
Bir de buradan aşağı düşseydi var ya. <laughs>
Ananı siktim çocuğu. Götüne girsin.
Lan oğlum Allah Allah. Canberk'in bütün kelimeleri biplenecek anasını satayım bu videoda. Sen bana red misil attın, ben bir şey dedim mi?
Git lan.
Canberk duvarla ilişkiye girdi.
Dönmeyin lan buna.
Ben sana roket gelecek şimdi.
Ananı siktim seni. O kılıcı götüne sokayım oğlum, götüne.
Tamam canım benim. Biz seni arayacağız.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Umut biz seni ararız.
<laughs> Biz seni arayacağız.
Bekle biz ararız.
Ya da öde- ödemeli ataksın.
Ödemeli at Canberk arar.
Arar.
<laughs>
Bekle.
Ararım, ararım,
Yemin ediyorum muzdan soğudum ha.
ararım seni her yerde.
Ya vurma elinizi.
Ararım ıssız gecelerde Canberk.
Ya susar mısın sen ne?
İşte aşağı düştüm.
Abi sekizinci oldum, böyle bir şey yok. Yediymiş. Aman.
Ama ne fazla pis geçmiş.
Ben de sekizinci. İşte ben. Orada aşağı düşmesem geçerdim de işte ben. Sekiz.
Çok iyi oynuyorsunuz.
Zaten arkadaşlar birimiz yedinci birimiz sekizinci olduk. İkimizde de kupa olmayacak. Video izlediğiniz için teşekkürler. Ben de seni Ömer Katman'ım. Hoşçakalın. Bye bye.